I'm here.
Gözümde nursun, başında tacın muhtaç.
Ay bu çok doğru. Kim dos atıyor lan? İt.
Eyes I'm on your side.
I got a little bitch from the hood, I call her gang.
Woo!
Seni öptüğüm sokak var ya.
O sokağın amına koyayım.
Gelmedi mi yayın? Yayın gel. O sokağın amına koyayım. Ha okey tamam. Okey. Bir tane köpek istiyorum.
otuz yaşına gelmişsin gerizekalı gerizekalı şeylerle uğraşıyorsun.
Evet, sevdim bu kanalı.
Aptal herif seni.
Ой, в общем, в любой непонятной
<laughs> Bugün bir tane TikTok videomda kapı zorlanıyor annem. Yine mi TikTok çekiyorsun? <laughs> Emre Yıldız Prime Gaming'le abone olmuş, aramıza hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Gerizekalı şeylerle uğraşıyorsun. Aptal herif seni.
Biliyorum Mete, biliyorum.
Ой, в общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю пап. Зачем-то. Папи, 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 бойс, папи, папи.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Drop gitmiştir.
Su var mı?
Su mu? Yabancının biri kapıma geldi.
Lan nasıl izleyemediniz? Bir daha izleyelim.
В общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю пап. Зачем-то. Папи, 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 бойс, папи, папи.
Lan beni kandırıyorsunuz. Şerefsizler. <laughs> Yalancılar. Yalancılar. Nasıl inandım size?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Niye lan? Bir daha da izleriz. Ne var ki?
İyiyim. Su var mı?
Lan bakıyorum orada K KBS kısmı yeşil yanıyor la diyorum, nedir o bu?
Su mu? Yabancının biri kapıma geldi ve su istedi. Hayır, su zaten burada çok zor bulunan bir şey. Neyse, suyu verdim.
<laughs> Ya bu, bu olay çok iyi ya.
Gitsin.
Oo. Mükemmel olay. Hadi buna da deyin drop girdi diye. Yavşaklar sizi.
Suyu vermez olaydım.
Suyu vermez onu.
Her şey yolunda mı kanka? Aha. Hadi sor lütfen. Aha. T V sekizde mi? Hadi söyle lütfen. Allah aşkına. Aa, koş.
<laughs>
Koş.
Bu ne lan?
Oh my god. Excuse me. Uh, I'd like to make an announcement. My sister just texted me that she's pregnant. Yeah. Yeah. Oh. I'm gonna be a dad.
Aa! Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burak Türk Try, Try konuşamadım. <laughs> Hiç beklemiyordum. Burak Türk T V'de abone olmuş aramıza hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aa Onur lan. Onur.
Benim sevgilimi gören oldu mu böyle siyah esmer bir kızdı, siyah saçlı.
Onur'un TikTok'ları çok komik ya. Bu ne lan? Oha mükemmel. Mükemmel.
Ha pardon, siz burada mıydınız?
Drop girdi.
Al,
<laughs> Şerefsizler.
al abla çektim. Ne olur beni bırak, ben yatayım. Şurada kıvrılıp yatacağım. Valla ses yapmam. Sen TikTok çek. Hiç sıkıntı yok yani.
Sevdi bu mimi. Drop da mı meme? Oradan biri de ya drop yok yazıyor beni beni şey yapmak için. Senin ağzını yerim. Benim de işime geliyor. We are castaways. Ahoy. <laughs> Niye komiğime gitti? O ne lan? Oha. Bana olacak muhtemel şey abi.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
Aa, bayılıyorum tilkilere. Ay ay annem annem. Tümler oyuncuların salak olduğunu söylüyorlar. Ee, anlamadım lan.
Eğer üç yıl boyunca her gün bir saat TikTok izlerseniz ne olacağını biliyor musunuz?
Ha, arkada lol açık.
Hiçbir sık olmayacak.
<laughs>
Bir diğer kıyafete geçiyorum. Böyle siyah bir sweatshirt aldım.
Çok doğru. Artı bir veririm.
Önünde sadece İngilizce bir detay var. Onu okumayayım İngilizce kelimeyi, yazıyı.
Bak mi?
Çünkü yanlış okuduğum zaman çok fazla dalga geçiliyor.
Çekerim.
Lan şu ananı sustur gelir sikerim amına koydum oğlum.
<laughs> Bir daha.
Sen bilirsin.
Lan şu ananı sustur gelir sikerim amına koydum oğlum.
Sen bilirsin.
<laughs> Prenses.
Prenses.
Bak bavulumu gör, hazırladım, tatile gidiyorum gör. Uçakla gidiyorum bak uçağın kanadını gör. Alaçatıyı gör, Alaçatı yanıyor. Bak geldim tatile gör. Bak ne kadar mutluyum, beni gör. Güneşi gör, bak güneşi gör. Sporumu da aksatmıyorum bak.
Ya bu çocuk bu sporu yapıyor ya.
Bir de dışından gör. Çatıdan da gör havuzu, çatı ke. Bak bana ayna sergisi.
Çatı ke.
Konserdeyiz, insanları gör. Köpeğim bile tatilde, bak köpeğimi gör. Kitabımı gör, kitabımı okumayacağım, gör ama yine. Terliklerimi gör, terliklerimi. Buradan bir de bodrum yapacağım, onu da görmen lazım.
İyiyim, sen nasılsın Yerden?
Baktım önümde bayan gidiyor. Dedim taciz ediyor falan sanmasın. Hızlıca yürüyeyim dedim. Baktım o da hızlanıyor. E geçemeyeceğim dedim. Bari koşayım da geçeyim dedim. Baktım o da koşuyor. Vallahi şimdi kadını kovalıyorum. Bakalım ne olacak.
Senin ananı avradını siktim.
Ya bunu yapmasaymış.
Oğlum ne oluyor? Senin ananı avradını siktim lan bu sefer.
<laughs> Microphone show.